Sıradaki örneğimizde bir zaman diyagramı verilmiş. Zaman diyagramına göre start butonuna basılır, sistem mühürlenir. M1 motoru 5 saniye bekler ve 6 saniye çalışır, devreden çıkar. M1 devreden çıkar çıkmaz M2 devreye girer ve 10 saniye çalışıp devreden çıkar. M1 devreden çıktıktan 5 saniye sonra M3 devreye girer ve 5 saniye çalışıp 5 saniye durarak periyodik olarak çalışmasını sürdürür. Stop butonuna basılması ile de benim devrem artık durur. Şimdi öncelikle ABB programında input ve outputlarımı atadım. Start stop inputlarım, motor 1, motor 2, motor 3 outputlarımı atadım ve Codesys programına geçtim. Codesys programında şu şekilde çizdik devremizi, ladder diyagramını. Önce bir çalıştıralım. Start butonuna basıyorum. 5 saniye bekliyorum. 5 saniye bekledikten sonra motor birim 6 saniye boyunca çalışmaya başlıyor. Motor birim 6 saniyenin sonunda devreden çıkıyor ve motor 2 devreye giriyor. Motor 2 de 10 saniye boyunca saymaya başlıyor. Aynı zamanda motor birim devreden çıktıktan 5 saniye sonra motor 3'üm de devreye giriyor. 5 saniye boyunca çalışıyor, duruyor, çalışıyor, duruyor. Bu şekilde periyodik olarak çalışmasını sürdürüyor. Stop butonuna bastığımda ise devre duruyor. <clears throat> Bu devremizde enerji ilk satırda bir sistem mühürlemesi yapar. Sonrasında ikinci satırda sistem kapalı kontağından gelir ve T1 zaman rölesini çalıştırır. 5 saniyenin sonunda motor birim artık çıkış verir. Yine 5 saniye sonra zaman rölesi 2 saymaya başlar. 6 saniye sayacaktır. 6 saniyenin sonunda da üstündeki kapalı kontak T2Q'yu attırır ve motor birim devreden çıkar. Yine bu 6 saniyenin sonunda bir alt basamağındaki T2 Q açık kontağını kapatır. Böylelikle motor 2 çalışmaya başlar. T2Q çıkış vermeye başladığı andan itibaren T3 zaman rölemi de çalıştırır. O da 10 saniye saymaya başlar. 10 saniyenin sonunda o da bir çıkış verecektir. T2Q aynı zamanda T4Q'ya da çıkış verir ve o da 5 saniye saymaya başlar.
T4Q 5 saniye sonra alttaki açık kontağını kapatır ve motor 3 çalışmaya başlar. Aynı zamanda T4Q'dan gelen çıkış 5 saniye boyunca T5 zaman rölemi çalıştırır. 5 saniyenin sonunda da T4Q'nun önündeki kapalı kontağını anlık olarak açar ve önündeki kontağın da değişmesine sebep olur. Böylece motorun periyodik olarak 5 saniye çalışıp 5 saniye durarak çalışmasını sürdürebilir.